Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis çıtır çıtır kalem böreği tarifiyle geldim. Yufkasını kendim hazırlıyorum. Tüm püf noktalarını sizlerle paylaşıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Şimdi hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kabımın içerisinde üç su bardağı un, yarım tatlı kaşığı tuz ekledim ve bir su bardağı suyu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Toplamda yarım su bardağından bir parmak fazla su kullanarak hamurumu yoğuruyorum. Kabımın içerisinde biraz toparladım. Şimdi tezgaha alıyorum ve bu şekilde daha iyi toparlanacaktır. Tezgahta hamurumu toparlıyorum. Elime yapışmayan, aynı zamanda yumuşak kıvamlı bir hamur hazırladım. Hamurun kıvamı da bu şekilde olmalı. Şimdi iki eşit parçaya bölüyorum ve fitil yapıyorum. Cevizden biraz büyük bezeler kesiyorum. Toplamda on iki beze hazırladım. Ve bezelerimi elimde yuvarlıyorum. Tavanızın büyüklüğüne göre bezelerin boyutunu ayarlayabilirsiniz. yirmi dört santim çapında bir tavada hazırladığım için ceviz büyüklüğünde parçalar yeterlidir. Yufkalarımız da ince olacağı için bezelerin boyutu küçük olmalıdır. Şimdi tezgahın üzerine bir miktar un serpiyorum ve bezemin bir tanesini pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Merdane veya oklava yardımıyla kolayca açabilirsiniz. Bu tarifle daha büyük yufkalar da hazırlayabilirsiniz.
Bütün bezelerimi aynı şekilde hazırladım. Şimdi bir kasenin içerisinde bir yemek kaşığı un ve yarım çay bardağı sıvı yağını alıyorum. Fırça yardımıyla karıştırıyorum. Açmış olduğum bezemin bir tanesini alıyorum. Fırça yardımıyla sıvı yağ un karışımını her yerine sürüyorum. Daha sonra tekrardan üzerine bir tane bezeyi kapatıyorum. Bu şekilde ikili bir şekilde bezelerimi hazırlıyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa benimle paylaşabilirsiniz. Bütün bezelerimin içerisine yağlı un karışımını sürdüm. Şimdi bir tanesini alıyorum ve ikili bir şekilde oklava veya merdane ile tavanın boyutuna göre açıyorum. Ne kadar ince açarsak yufkamız o kadar güzel olacaktır. Buna dikkat edelim. Açmış olduğum yufkalarımı tekrardan üst üste koyuyorum. Üst üste koyarak açtığımda kesinlikle yapışma olmayacaktır. Aralarına yağlı un karışımı sürdüğümüz için kolay bir şekilde açılacaktır ve un gerektirmeden açılacaktır. Bütün yufkalarımı açtım. Şimdi hepsini aynı anda pişiriyorum. Açmış olduğum on iki adet bezemin tamamını koyuyorum. Ocağın altını orta ateşte açtım. Altını pişiriyorum ve hemen ters çeviriyorum. Yufkamı alıyorum. Kızartmıyoruz. Sadece hafif pişirme işlemi yapıyoruz. on saniye durdu. Şimdi ters çeviriyorum ve en alttakini alıyorum. Bütün yufkalara aynı işlemi uyguluyorum. on saniye yeterlidir. Fazla pişirmeyelim. Buna dikkat ederek hazırlayalım. Orta ateşte hazırlıyorum. Yüksek ateşte yufkalar fazla pişer. Bu ayrıntıya dikkat edelim.
Yufkalarımı pişirdim. Şimdi arasına dilediğiniz peynir çeşidinden koyarak sarabilirsiniz. Ve içerisine hiçbir şey sürmüyorum. Yufkalarımı sardım. Artık kızartmaya hazır. Dilerseniz bu şekilde buzdolabı poşetine koyup buzlukta saklayabilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkartıp kızartabilirsiniz. Bir miktar kızgın yağın içerisinde kalem böreklerimi kızartıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde kabarıyor. Kızaran böreklerimi yağın içerisinden alıyorum. Kalem böreklerimiz servise hazır. Şimdi bir tanesini alarak sizlere göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içerisi de aynı zamanda çok güzel bir şekilde pişti. Buradaki en önemli püf noktası yufkamızı ne kadar ince açarsak o kadar güzel sonuç alırız. Buna dikkat ederek tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.